5 yıldır ödediğiniz haracı arttırmak niyetindeyiz.
Kardeşim Leon'a istediklerinizi bildireceğim Ömer Bey. Umarım serdarının küstahlığı bir savaşa sebep olmaz.
Senin kanını Bizans'tan sormaya gidiyorum Hüseyin Gazi.
Büyük, cesur, kahraman anlamına gelen Battal adını veriyorum. Bundan böyle adın Battal Gazi diye anılacak.
Hadi varalım asker! Dünyayı bir ahmaktan arıtalım. 10 yıl önce Akkoyun düzünde bir mübarek serdar öldü. Senden 17 yaranın kanını sorarım. Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Polemon. Babamın kanını sormaya geldim. Ben senin kancık kelleni ödlek bedeninden ayırmaya geldim. Hele davran Bizans kargası! Leon gibi bir iblisten senin gibi bir melek nasıl türemiş hayrettir. Hoşça kal, düşman beldenin yaman güzeli. 40 bakireye tapmaya, bal yanaktan tatmaya geldim.
Bana Delibaş Alyon derler Eleonora.
Ben Öküzbaş Alyon diye duymuştum şövalye, yanlış mı söylemişler?
Sen mi öldürdün Testor'la Polemon'u? Düşünde görmüş olmayasın oğul.
Düşümde bir Bizans casusu gördüm Abdülselam. Bu adam battal değil, olsa olsa pis bir casus olabilir.
İyi bildiniz. Gerçekten pis bir casusum aziz peder.
Mahkumun dayanıklısı insana meslek zevki veriyor.
Yaşıyor yavrum.
Ama vücudunda sağlam kemik kalmamış.
Babamın öcünü alamadıktan sonra yaşamam neye yarar? Bizans'ı kurtarmak bir hadımla sakat bir Türk'e kaldı desene. Ya öleceksin, ya başaracaksın, başka çaren yok.